Merhaba arkadaşlar. Evet, ayağımızın tozuyla bir video çekelim. Bosna gezisi sonrası ülkeye dönüş yaptık. E, malumunuz borsa e, hiç de iç açıcı değil. Güzel bir yükseliş, mini bir rally yakalamışken e, siyasi gelişmelerle yeniden sıkıntı bir boyuttayız. Peki şimdi size bir soru sormak istiyorum. Neden temettü yatırımı yapar insanlar? Neden temettü yatırımı yapmak isterler, yaparlar? E, yaptığı temettü yatırımını diğer e, yatırım araçlarıyla kıyaslamak için mi temettü yatırımı yapılır? Böyle bir saçmalık olmaz. Olmaz. En büyük hatalarımızdan bir tanesi bu. E, neden bu? Çünkü e, yapmış olduğunuz yatırımı, temettü yatırımını diğer e, araçlarla kıyaslıyor insanlar. Diyor ki temettü yatırımı yapana kadar Bitcoin alsam şu kadar daha fazla kazanırdım. E, yahut da altın alsam, değil mi? Son zamanların en fazla getirenlerinden birisi altın. Altın alsam şu kadar fazla kazanırdım. Evet, bu, biz buna e, hayır demiyoruz. E, sadece e, altınla, sadece Bitcoin'le veyahut da fonlarla falan ölçmeye gerek yok ki. Borsada öyle güzel şirketler var. E, yahut da öyle prim yapan şirketler var. O kadar güzel <laughs> demeyelim. E, çünkü finansallar berbat bile olsa kat ve kat giden şirketler var. Peki on kat, yirmi kat giden bir şirket e, borsada var ise ben temettü yatırımını bu şirketlerle mi kıyaslayacağım? Hani bu e, temettü yatırımı yapıyorum ama gidiyorum diyorum ki ya getirisi şu kadar oldu, getirisi şu kadar az oldu gibi. E, şimdi temettüdeki amaç nedir arkadaşlar? Temettüde belli bir, bir e, zaman, değil mi? Belli bir zaman aralığında e, yahut da gücümüz yetiyorken, çalışıyorken, para kazanıyorken e, tasarruflarımızı temettü yatırımında biriktirerek belli bir rakama, belli bir paya ulaşmak, o paya ulaştıktan sonra da artık biz çalışamayacak halde olduğumuz, enerjimizin tükendiği e, yahut da işte bir emeklilik durumu olduğunda temettüler de bizi desteklemesi açısından, nasıl destekler? İşte pasif gelirle desteklemesi açısından ben bugün on altı bin sekiz yüz lira ile bir E Y T emeklisiysem e, temettülerle gelenle e, aylık işte benim ortalamaya bulduğumda otuz kırk bin, elli bin, yüz bin oluyorsa e, burada temettü yatırımı başarıya ulaşmış demektir. Buradaki fiyatlamadan ziyade, çünkü borsa, borsadaki fiyatlama siyasete göre değişir, her şeye göre değişken bir yer. Ve temettü şirketleri de alıp öyle e, kimi şirketler gibi çok böyle haldır haldır gitmezler. Veyahut da bir altının yükselişi gibi yükselme e, zaman zaman olsa bile çoğu zaman olmayabilir. Yani burada bizim kıyaslamamız gereken, yapmamız gereken iş e, ucuzladıkça bu işin daha e, keyifli olduğu.
Şimdi temettü şirketlerine bakıp da insanlar ben temettü yatırımı yapıyorum, üç yıllık temettü yatırımı yaptım, param pul oldu şeklinde bir e, algı var, düşünce var ve bir pişmanlık var. E, ve sonuç olarak da birçok arkadaş başladığı işi yarım bırakmış durumda. E, temettü yatırımına başlayıp temettü yatırımından vazgeçip bir kenara çekilmiş durumda. Oysa ki beş yılını dolduranlara bakın, inanın altınla yarışır vaziyetteler. Hani altın belki bir tık daha e, fazla getirmiştir şu son günlerdeki çıkışla beraber, e, borsasın, borsanın da düşüşüyle beraber e, getirisi biraz daha fazla olmuştur ama sonuç olarak bu insanlar temettüde belli bir paya geldiklerinde e, her yıl alacakları temettüye odaklanmaları gerekir. Hani benim şirketim ne kadar çalışacak, kazanacak ve üretecek ve bu, bunu benimle paylaşacak ve uzun yıllar ben biriktirdiğimde bu faydasını görmeye başlayacak mıyım? Bunu düşünmek gerekir. Örnek vereyim size. Şimdi en son halka <clears throat> arz bu usta ama bu halka arz değil bana göre. E, Damla Kent'ten bahsetmek istiyorum. Damla Kent e, bir halka arz değil. Sertifika yoluyla evet arz edildi ama mesela bir fon da arz ediliyor. E, birçok şey yeni ilk başladığında bir arz sistemiyle devreye giriyor. E, bir halka arz gibi düşünmeyin onu. Sertifikalar e, satıldı yedi elli dokuzdan Damla Kent projesi için. Oradaki evlere işte şu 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 fiyatlarla şu kadar e, lot biriktirirseniz falan denildi, değil mi? Şimdi ben Damla Kent biriktirmeye başladıysam aynı temettü gibi ya. Ben Damla Kent biriktirmeye başladıysam aldığım e, elimde mesela altı yüz otuz bin lot biriktireceğim. Hedef bu. Doğru mu? Şimdi diyelim ki on bin lot aldım. on bin lot aldım ve e, hisse yedi elli dokuzdan bak altı kırka düştü şu an. Hani ben öyle bir şey almadım ama ben başladım, yapıyorum yani. Ben neyle yapıyorum? Alım satım yaptığım hisselerdeki payla, hani aradaki karlarla ben Damla Kent biriktiriyorum. Şu an maliyetim altı altmış falan. Şimdi ben bunu altı otuz, altı kırka geldi diye üzülmeli miyim? Yoksa ekstra sevinmeli miyim? Ben bunun için sevinmeliyim arkadaşlar. Hani matematik bunu söylüyor bana. Akıl bunu söylüyor bana. Çünkü ben altı yüz otuz bin lot biriktireceksem altı yüz altmış, altı altmıştan almaktansa, yedi liradan almaktansa, yedi otuzdan almaktansa şimdi altı otuz, altı kırk bandında alabiliyorum. Peki bu yarın bir gün altıya düşerse, beş elliye düşerse, beş yetmişe düşerse bu defa alım satım yaptığım, e, işlevle değil de cebimden de bir miktar ben bu paylardan almak isterim. Çünkü orada almaya, e, kafaya koyduğum, almaya düşündüğüm bir ev işte dört buçuk milyon civarındaysa, altı yüz otuz bin lotta bu civardaysa veya dört milyon sekiz yüz bin civarındaysa şu an dört milyona düşmüş. Bu yarın bir gün üç buçuk milyona, üç milyona düşecek olursa ben niye sevinmeyeyim dostlar?
Şimdi temettü olayına bu şekilde bakmazsak, eğer ki bir kıyaslama yapacaksak, şimdi S G K emekliliği değil mi? Her ay insanların hesabından patron senin adına sekiz bin beş yüz lira yatırıyor veya dokuz bin lira yatırıyor. Ee, yine aynı şekilde Bağkur e, esnafsın. Bağkur'a her ay sekiz bin, dokuz bin lira, on bin lira para yatırıyorsun. Şimdi ben on bin lira yatırıp buraya yatırana kadar ben altın alsaydım diye kıyaslayanı gördünüz mü? Tamam, bu bir zorunluluk aslında ama sonunda ne var? Emeklilik var. Sonunda S G K tarafından sizin yaş, işte prim, gün sayısı falan dolduğunda bir emeklilik var. Ve nedir? Sağlık hizmetlerinde işte belli oranda e, indirim var veya ücretsiz. Şimdi bunun getirilerine baktığında hiç kimse ben S G K'ya şu kadar para yatırana kadar e, gidip altın alsaydım demiyor. Demez. Hani kimileri diyecek ki ya e, hakikaten S G K'yı free yapsalar ben yapmam, giderim ki altın alırım falan diye düşünecekler ama kimi insanlar da hani e, isteğe bağlı yatırabiliyor değil mi? Mesela isteğe bağlı ev hanımları e, yatırabiliyor. Çünkü size Allah e, gecinden versin, kimin ne zaman öleceği belli olmaz. Yani ömür boyu ödenecek bir emekli maaşı. Şimdi ben kırk sekiz yaşında genç bir yaşta emekli oldum. Ee, Allah uzun ömür verirse mesela otuz yıl daha ben yaşayacaksam otuz yıllık bir emeklilik e, durumu söz konusu. E, yani maaş almam söz konusu. on yıl yaşayacaksam on yıl maaş almam söz konusu. Hani buradaki parayı şununla bununla kıyaslamak demek doğru değil. İşte temettü yatırımı yapıyorsan da neden temettü yatırımını bir bilmen gerekiyor. Hani temettü yatırımını yaparken eğer ki fiyatlar düştüğü sürece, fiyatlar düştükçe sen bunun için üzülüyor isen zaten temettü yatırımcısı falan değilsin. Yani temettü yatırımı yapmaya falan yola çıkmadın. Hani sen dedin ki hem benim almış olduğum hisselerim haldır haldır gitsin, yüzde yüz, yüzde üç yüz, yüzde beş yüz, yüzde bin altından falan fazla kazandırsın. Hem de bana temettü ödesin her sene on numara beş yıldız bir yatırım yapmış olayım. E, gönül ister ki ben de öyle isterim. Hani benim ben de derim ki böyle olsun ya, ama bu böyle değil işte. Hani temettü yatırımını yapıyorsan fiyatlar ucuzladıkça almak veyahut da iyi fiyatlardan, ucuz fiyatlardan blok almak ve sonrasında yıllar içerisinde sen temettü gelirleriyle zaten o maliyetlerin sıfırlanacak. Hani o hisse için ödediğin bütün paraları geri almış olacaksın ve hani S G K emekliliğinde durum ne? Öldüğün zaman eğer ki Varisin yoksa, hani varis derken e, işte on sekiz yaşından küçük çocuğun yoksa, eşin de ölmüşse, eşin de yoksa veya yalnızsan e, senin emeklilik maaşını kimse alamaz. Mesela bugün ben ölmüş olsam Demir on sekiz yaşına giriyor. Benim emeklilik maaşımı alacak hiç kimse yok. Ama temettü hisseleri öyle değil. Ben ölmüş olsam, e, Allah gecinden versin, hepimize uzun ömürler versin ama e, ben ölmüş olsam benim temettü şirketlerim buharlaşıp gitmez. S G K'da yatırmış olduğunuz para buharlaşıp gider, değil mi? Devlete kalır veyahut da neye kalırsa kalır. E, yani karşılığı tahsil edilmez. Ama e, burada e, temettü yatırımında eğer biriktirdiğin hisselerin var ise onlar sen ölsen dahi varislerine kalır. Yani burada temettü yatırımını iyi düşünmek, iyi anlamak, iyi analiz etmek gerekir. Yoksa temettü yatırımına diyoruz ya, bir ara binler, on binler, yüz binler başlamıştı, hatırlar mısınız? <clears throat> Bugün Twitter ortamına bakın, hala e, temettü isimli bir sürü yatırımcı olmasına rağmen temettüden başka her şey yaptıklarını görüyorsunuz. Ama temettü yatırımcısı olmak apayrı bir şey. Apayrı bir şey, apayrı bir olay. O kafa temiz kafa, güzel kafa. Hepinizi seviyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Hoşça kalın.